Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere aygıt yöneticisindeki hatanın çözümünü göstereceğim. Driver yüklemeye çalıştığınızda hata veriyordu. Bu hatanın çözümünü göstereceğim. Videoya geçmeden önce arkadaşlar, video işinize yararsa video like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Hadi şimdi birlikte videomuza geçelim. Hemen arkadaşlar buraya aygıt yöneticisi yazıp en üsttekine tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir sürü şey çıkıyor. Sizde hangisi hata veriyor hiçbir fikrim yok. Şu an bende hata veren var mı diye bir bakıyorum hemen hızlıca. Evet, bende de hata veren şu an herhangi bir şey yok arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Hemen arkadaşlar ben size örnek olarak göstermek için yani bir şeyle göstereceğim onu ne yapacağımız gerektiğini. Ses girişi ve çıkışlarına tıklıyorum. Ben monitörün hoparlöründe göstereceğim ne yapacağımızı. Sağ tık yapıp kaldır yapıyorum. Gördüğünüz gibi gitti. Sonra arkadaşlar en üstteki, bakın ekranın üstündeki büyüteç olan işarete tıklıyoruz. Bak, gördüğünüz gibi geri geldi buraya. Şimdi arkadaşlar siz driver kurmaya çalışırken şuradan sürücüyü güncelleştirmeye çalışırken hata alıyordunuz. Bir dahaki yapmaya çalıştığınızda, yani bu işlemi yaptıktan sonra bir daha kurmaya çalıştığınızda hata almayacaksınız arkadaşlar. Umarım video işinize yaramıştır. Video like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler.